Merhaba sevgili çocuklar. Yine sizlerle birlikte bir fen bilimleri dersimize başlıyoruz. Dördüncü sınıf fen bilimleri dersimizde bugünkü konumuz mıknatısların uyguladığı kuvvet. Evet, burada görüyorsunuz bakın elimde bir mıknatısla geldim size. Bunu daha yakından tanıyacağız. Etkilerini göreceğiz. Uyguladığı kuvveti yakından öğreneceğiz. Evet çocuklar, dersimize geçelim bakalım. Daha önce biliyorsunuz yönleri bulma dersinde yönleri bulma konusunu işlediğimiz zaman bir araç gereçten bahsetmiştik. Neyden bahsetmiştik? Yön bulma aracı olan pusuladan bahsetmiştik. İşte bu pusulayı tanıtırken yön gösteren ibresinin ucunda mıknatıs olduğunu söylemiştik. Peki bu pusulalarda kullanılan bu mıknatısın nasıl bir özelliği var? Ne işimize yarıyor? Bugün bunu göreceğiz sizinle birlikte. Öncelikle mıknatıs nedir bir tanıyalım çocuklar. <coughs> Demir, nikel, kobalt gibi maddeleri çekme özelliği gösteren cisimlere biz mıknatıs diyoruz. Toplu iğne, ataş, raptiye, çivi, çelik kaşık, anahtar gibi maddeler mıknatıs tarafından çekilir çocuklar. Alüminyum, gümüş, altın, cam, bakır, tahta gibi, tahta, lastik gibi maddelerden yapılmış malzemeler de mıknatıslar tarafından çekilmez. Evet, şimdi bunu söyledim ama sizinle bunu şöyle güzel bir test etmek istiyorum. Bakalım. Şu zemin üzerine göstermek istiyorum. Öncelikle mıknatısımı tekrar göstereceğim size. Bakın. Mıknatısımız elimizde. Görüyorsunuz. Neler çeker demiştim. Toplu iğneden bahsetmiştim. Bunları test edeceğiz sizinle. Bakalım. Bakalım. Mıknatıs şimdi toplu iğneye, çiviye, çengelli iğnemiz var. Ona yaklaştıracağım. Farklı malzemeleri de göstereceğim. Bakın burada tel toka var. Plastikten, lastikten yapılmış bir toka var çocuklar. Pamuk var, görüyorsunuz. Birkaç parça kağıt göstermek istiyorum. Kağıdımız var. Bunun dışında düğme, plastik bir düğme. Tahtadan yapılmış bir uğur böceği çocuklar görüyorsunuz. Cam, cam bir misket. Evet. Şimdi bu kadar malzeme yeter. Şimdi bunlarla küçük bir test yapacağız. Sizinle az önce ne dedim? Mıknatıstan bahsettim. Demir, nikel, kobalt gibi maddeleri çekme özelliği vardır dedim. Bunun dışında <clears throat> günlük hayattan örnek olarak da toplu iğne, ataş, raptiye, çivi, çelik kaşık, anahtar örneklerini vermiştim. Bir de çekmeyen alüminyum, gümüş, altın, cam, bakır, tahta, plastik gibi malzemelerden bahsettim. Şimdi küçük bir deney yapalım bakalım sizlerle. Elimdeki mıknatısımı aşağıda gördüğünüz Malzemeler üzerinde bir gezdireceğim çocuklar. Bakalım mıknatıs hangilerini çekme özelliği gösterecek. Şimdi yavaş yavaş geliyorum. Evet, görüyorsunuz bakın çok hızlı bir şekilde toplu iğneyi mıknatısın çektiğini gördük. Özellikle terziler de e, iş alanlarında çok fazla iğne kullandıkları için iğnelerin her biri bir tarafa dağılmasın, bir arada dursun, tehlike yaratmasın diye mıknatıs üzerinde muhafaza ediyorlar çocuklar. Bunu da unutmayalım. Yine aynı şekilde bakın çengelli iğnenin de mıknatıs tarafından çekildiğini görüyorsunuz. Çivi demiştim. Bakın vida. Ee, devam edelim. Burada ne var? Bir tane uğur böceğimiz. Uğur böceğimiz tahta malzemeden yapılmıştı. Baktığınızda çocuklar mıknatıs tarafından herhangi bir çekme tesiri göstermiyor. O halde tahtalar mıknatıs tarafından çekilmiyor dedik. Şunları da bir üzerinden tekrar alayım. Benim için tehlikeli olmasın. Devam ediyorum. Bir başka malzemem plastikten yapılmış bir düğme. Bakın plastiği mıknatısa yaklaştırıyorum ama herhangi bir çekme kuvveti uyguladığını görmüyorum. Bir başka malzeme bakıyorum. Kağıt. Böyle yaptığımda kağıtta da herhangi bir şekilde mıknatıs tarafından çekilme özelliği yok çocuklar. Plastik bir, lastik bir toka görüyorsunuz. Bunu da yine yaklaştırdığımda mıknatısta herhangi bir etki yok. Bakıyorum tel toka. İşte bakın aradaki fark, ikisi de toka ama yapıldığı malzemelerin farklılığı mıknatısın etkisini de değiştiriyor. Pamuk, pamuk üzerinde bunu kumaş olarak da değerlendirebilirsiniz. Kumaşlar da yani pamuk malzemesinden yapıldığı için. Aynı şekilde cam bir misket. Bakın bunu da kendime mıknatısa yaklaştırıyorum ama herhangi bir çekme kuvveti uygulamadığını görüyoruz. Bazen de çocuklar bazı eşyalar da birden fazla malzemeden yapılır. Mesela elimdeki gördüğünüz bir toka gibi. Toka plastik ve metal malzemeden yapılmış. Şimdi mıknatısı bunun üzerinde gezdireceğim. Bakın plastik malzeme kısmında herhangi bir çekme uygulamıyor. Ama şu şekilde metal kısmına baktığınızda ise metal kısmının vidasının mıknatıs tarafından çekildiğini görebiliriz. Evet. Bu küçük deneyimizi de yaptıktan sonra çocuklar konumuza devam edelim istiyorum. Hani şunu çeker bunu çekmez diye izah ediyoruz ama bir de bunu size test etmek istedim. Evet. Devam ediyoruz konumuza. Özelliklerine baktığımızda. Mıknatıslar suyun içinde de çekme özelliği göstermeye devam ederlermiş çocuklar. Bu da önemli bir bilgi olarak buraya not almışım. İnsanlar binlerce yıldır mıknatıslardan haberdardır. İlk mıknatıslar mıknatıs taşı adı verilen ve yeryüzünde doğal olarak bulunan siyah kayalardan yapılmıştır. Bakın bu önemli bir bilgiymiş çocuklar, buraya da yazmışız.
Günümüzdeki mıknatıslar ise fabrikalarda üretilir. Bunlar yapaydır dedik. Peki mıknatıslar günümüze baktığımızda kullanım alanlarına göre farklılıklar gösterdiğini görüyoruz çocuklar. Bu farklılıklar şekil olarak ve büyüklük olarak kendini gösteriyor. İnceleyecek olursak benim maalesef her çeşitten şu an elimde olmadığı için size tek tek gösteremedim. Ancak görseller üzerinde göstereceğim. Siz de bu resimleri yine kitaplarınızdan daha iyi yakından inceleyebilirsiniz. Öncelikle birinci çeşidimize baktığımızda çubuk ya da diğer bir adıyla bar mıknatıs. Gördüğünüz gibi çubuk şeklinde, zaten şeklinden de anlayacaksınız. İkinciye baktığımda halka mıknatıs, halka şeklini almış. Üçüncü silindir mıknatıs şeklini görüyorsunuz, silindir şeklinde. Bir diğeri U, U şeklinde almış. Ve en son olarak da atnalı mıknatısı dediğimiz uçlar ince, U'dan farklı olarak uçlarda incelik, alt kısımlarında kalınlık gözlemliyorsunuz. Mıknatıs çeşitlerimiz de şekillerine ve büyüklüklerine göre bu şekildedir çocuklar. Evinizde varsa büyüklerinizden bu konuda yardım alabilirsiniz. Mutlaka bulunabilir. Özellikle evdeki toplu iğne kutularını da toplu iğnelerin dağılmaması için bir arada mutlaka ulaşabilirsiniz. Ya da e, buzdolapları süslerinde bunu gözlemleyebilirsiniz. Biz de bazen sınıf içi materyallerde e, mıknatıslara yer veriyoruz çocuklar. Tahtaya yapıştırmalı ders malzemelerinde mıknatısı yine kolayca gözlemleyebilirsiniz. Bakalım biraz daha yakından inceleyelim mıknatısa nasıl özellikleri varmış. Mıknatıslarda çekim gücünün en yüksek olduğu iki bölge vardır. Bu bölgelere kutup adı verilir. Kuzey ve güney olmak üzere iki şekilde isimlendirilir. Mıknatısın iki kutbuna baktığımızda kuzey kutbunu N harfiyle, güney kutbunu ise S harfiyle gösteriyoruz. Ayrıca mıknatıslar ortadan ikiye bölündüğünde yine mıknatıslık özelliğini korurlar çocuklar. Yani mıknatıslar ne kadar küçük parçalara bölerseniz bölün, her parçanın yine kuzey ve güney kutbu oluşur. Örneğe bakalım. Elimizde bir tane çubuk mıknatıs var. Çubuk mıknatısın kuzey ve güney kutuplarını görüyorsunuz. Bu mıknatısı ortadan ikiye kestiğinizde çocuklar, ayırdığınızda oluşan her iki parçada tekrar yine kuzey güney, kuzey güney şeklinde kutupların oluştuğunu gözlemleyebilirsiniz. Bu da ne kadar küçük parçalara ayırırsanız ayırın mıknatısın çekme özelliğinin devam ettiğinin göstergesidir. Bir cismi bulunduğu yerden hareket ettirebilmek için genellikle temas ederek bir kuvvet uygularız. Ancak mıknatıslar cisimleri temas etmeden çekerler. Bu ifadeyi kuvvet konusuna ilk girdiğimizde bahsetmiştim çocuklar.
Kuvvetin etki etmesi bazen temas gerektirerek bazen temassız olur demiştim. Temas gerektiren itme ve çekmeyi geçen dersimizde görmüştük. İşte mıknatıs da temas gerektirmeden etki eden kuvvete girer. Cisimler üzerinde etki eden bu türdeki itme ve çekme kuvvetine temas gerektirmeyen kuvvet diyoruz çocuklar. Yani bunu mıknatısla sağlıyoruz. Şimdi iki tane U mıknatıs şeklinde örneğimiz var. Bilmeniz gereken iki önemli bilgi var çocuklar. Burada verdim bakın. Mıknatıslar kutuplardan oluşur dedik. Kuzey ve güney kutupları ama bu kutupların bir araya gelmesiyle gösterdiği tepkiler birbirinden farklıdır. Açıklamaya bakacak olursak aynı kutuplar birbirini iter demişiz çocuklar. Hemen örnek üzerinde gösteriyorum. İki tane mıknatıs. İki mıknatısın da kuzey kutbu birbirine bakıyor, güney kutbu birbirine bakıyor. Yani aynı kutuplar birbirine bakıyor. Bu durumda aynı olan kutuplar birbirini çocuklar iterler. Çizdiğim oktan da bunu anlayacaksınız. Birbiriyle aynı olan kutuplar yakınlaşma sürecinde birbirini iterler, çekme özelliği göstermezler. Oysa tam tersi olan zıt kutuplar birbirini çeker. Hemen örnek üzerinde gösteriyorum. Yine iki tane U mıknatısımız var elimizde. Bu defa mıknatısların duruş şekillerine baktığınızda çocuklar, Kuzey kutbunun karşısında güney kutbu, burada da güney kutbunun karşısında kuzey, kuzey kutbu olduğunu görüyorsunuz. Yani zıt kutuplar karşı karşıya gelmiş. Bu durumda zıt kutupların birbirini çektiği, birbirine yakınlaştığını görebilirsiniz. Mıknatıslarla ilgili bu ikisi çok önemli bilgilerdir. Bunu her zaman için aklımızda tutmamız gerekir. Çünkü kutupları isimlendirirken özellikle bu bilgiden hareket ederiz. <coughs> Evet. Mıknatısı tanıdık, çeşitlerinden bahsettik, kutuplarını anlattık, kutupların birbirine tepkilerinden bahsettik. Peki bu mıknatıs nerelerde var? Günlük yaşamda e, nerelerde karşımıza çıkıyor? Ne işimize yarıyor? Bunları biraz daha size açmak istiyorum. Mıknatısların günlük yaşamda kullanım alanlarına baktığımızda, belki sizin çok dikkatinizi çekmemiş olabilir çocuklar ama kullandığınız, farkında olmadan kullandığınız birçok araç ve gerecin içerisinde aslında mıknatısın olduğunu göreceksiniz. Öncelikle yön bulma aracı olarak kullanılan pusulanın gövdesi üzerinde serbest olarak dönebilen bir mıknatıs iğnesi bulunur. Pusulanın kuzey yazılı, yani N yazılı kırmızı ucu daima kuzeyi gösterir. Dersin başında da söyledim. Öncelikle mıknatıs zaten pusulanın ibresinde karşımıza çıkıyor bizim. En yaygın olarak bildiğimiz yer. Bir diğer kullanım alanına baktığımızda televizyon, radyo, hoparlör, kulaklık, bilgisayar, cep telefonu gibi cihazların yapımında mıknatıs kullanılır. Şimdi dışarıdan baktığınızda o kullandığınız televizyon, telefon ya da kulaklığa dışarıdan baktığınızda o alet üzerinde herhangi bir mıknatıs yokmuş gibi hissedebilirsiniz. Ama onun içini açtığınızda, iç donanımını incelediğiniz zaman tamirciler bunu daha iyi bilecektir. Mıknatısın kullanıldığını göreceğiz. Bir diğer kullanım alanımız elektrik, elektrik motorları ve kapı zillerinin yapımında yine mıknatıs kullanılırmış çocuklar.
Bunun dışında buzdolabı kapaklarında mıknatıs kullanılır. Hani olur ya, buzdolabının kapağını biz açık bırakırız. Böyle hafif yaklaştığı an birdenbire kapandığını. İşte bu e, kapakların buzdolabı kapağında yer alan mıknatısın birbirini çekme etkisiyle kapanmasından kaynaklanıyor. Ayrıca buzdolabının üzerine yapıştırdığımız süs eşyalarının yapımında da yine mıknatıs kullanılır. Az önce söylemiştim. Mutlaka evinizde vardır buzdolabınızın üzerine yapıştırılmış bir magnet, bir süs eşyası, bir fotoğraf. Onun da altında yine buzdolabına yapıştırmak için mıknatıs olduğunu göreceksiniz. Devam ediyorum. Hurda yığınları arasındaki demir parçalarının ayrışması ve başka yere taşınması için dev mıknatıslar kullanılır. Mıknatısla çekme bir çeşit ayrıştırmadır çocuklar. Farklı malzemelerin bir arada bulunduğu karışımlarda e, mıknatısın çektiği malzemeyi o gruptan ayrıştırmak için kullanabilirsiniz. İşte özellikle metal yığınları, hurda yığınları arasında demir parçalarını ayrıştırmak istediğimiz zaman yine mıknatısla çekme özelliğini kullanıyoruz. Devam ediyorum. Camları temizlemek için kullanılan aletlerde de yine mıknatıslardan yararlanır. Özellikle e, yüksek binaların camlarında hani el yetişmeyen kısımları silmek için bazı mekanizmalı cam silme araçları vardır çocuklar. Bunda da yine e, aletin cama yapışmasını sağlayan mıknatısın kullanıldığını görebiliriz. Hızlı manyetik trenlerde tekerler yerine mıknatıs kullanılır. Bu trenlerin gittiği raylarda mıknatıstan yapılmıştır. Tren raylarının bir santimetre üzerinde havada durur. Böylece trenin de devrilmesini ve yol boyunca düzgün ilerlemesini sağlıyormuş çocuklar. Bunun dışında vantilatör, çamaşır, saç kurutma makinesi, elektrik süpürgesi ve elektrikli matkaplarda da mıknatıs bulunur. Bir diğer son olarak söyleyeceğim kullanım alanı ise sağlık alanında M R cihazı da yine mıknatısın yeni kullanım alanına girmektedir. Tabii teknolojinin gelişmesiyle yeni icat edilen e, araç ve gereçlerde de zamanla mıknatısın kullanıldığını gözlemleyebiliyoruz çocuklar. Burada çok önemli bir bilgiden bahsetmek istiyorum. Demin kullanım alanlarından bahsettik ama kullanım alanlarının e, içerisinde bazen tehlike yarattığı durumlar olabilir mıknatısın. Mıknatıslar televizyon, banka kartı, cep telefonu, pusula gibi e, malzemelerin yapımında kullanılırken aynı zamanda o araç gereçlere zarar verebilir. O nedenle bu araç gereçleri ayrıca bir mıknatıslı cisimlerden uzak tutmak gerekir. Bazen birbirini çekme etkisiyle zarar verdiğini gözlemleyebiliriz. Evet, konuyla ilgili anlatımımız bu kadar çocuklar. Mıknatıs neymiş, neyden oluşurmuş, çeşitleri nelermiş, cisimler üzerinde, daha doğrusu hangi cisimler üzerinde nasıl etki yapıyormuş, bunları görmüş olduk. Kutuplarından bahsettik. Şimdi hemen bir değerlendirme yapmak istiyorum sizlerle. Şu kağıdımı ayrı koyayım bir. Değerlendirmemize bakalım. Konuyu anlamış mıyız? Kendimizi güzelce bir ölçelim bakalım çocuklar.
Etkinliğimizin bizden ne istediğine bir bakalım. Cümlelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y harfi yazalım demiş. Hemen yazıyoruz. Okuyorum birinci cümlemi. Cisimlere hareket yönünün tersi yönde kuvvet uygulanırsa hızları azalır. Şimdi kuvvet konusuyla bütün düşündüğüm için bu konuyu o nedenle çocuklar karışık soru hazırladım. Cisimlere hareket yönünün tersi yönde kuvvet uygulanırsa hızları azalır. Ee, hareket eden cisimlerin hangi durumlarda hızlandığından bahsetmiştik. Eğer hareketleriyle aynı yönde kuvvet uygulanırsa hızlanırlardı. Hareket yönlerinin tersi olursa hızları ne olurdu çocuklar? Yavaşlardı. O halde bu ifadenin biz doğru olduğunu kabul edebiliriz. İkinciye bakıyorum. Bir yayı germek için itme kuvveti uygulanır. Yayı germek için dediğimizde bakın yayın açılması anlamına geliyor. Bu durumda da itme değil çocuklar, çekme kuvveti uygulanır. O yüzden bu ifadeyi yanlış olarak değerlendiriyorum. Üçüncü olarak yelkenliler rüzgarın itme kuvvetinden yararlanarak ilerlerler. Evet, rüzgar yelkenlilere ne yapabilir çocuklar? Aynı yönde hareket ettiğinde itme kuvveti uygular ve ilerlemelerini sağlar. Bunu da doğru olarak belirtiyorum. Bir diğer ifademe bakıyorum. Oyun hamuru kuvvetin etkisi ortadan kalkınca eski haline dönebilir. Şimdi oyun hamuru esnek miydi çocuklar? Esnek olması ne demekti? Esnek bir malzemeye e, kuvvet uyguladığınızda şekil değişir. Ama o kuvveti ortadan kaldırdığınızda tekrar eski haline dönerdi. Ama oyun hamuru için böyle bir durum söz konusu mudur? Tabii ki değildir. Oyun hamuruna siz hangi şekli veriyorsanız kuvveti çektiğinizde de yine o şekilde kaldığını gözlemleyebiliriz. Oyun hamuru çünkü esnek bir malzeme değildir. O nedenle bu ifadeyi yanlış olarak belirtiyorum. Devam ediyorum. Naftalin, cam gibi maddeleri mıknatıs çekmez. Şimdi az önce cam deneyini göstermiştim size, hatırlarsanız ne üzerinde göstermiştim çocuklar? Misket üzerinde göstermiştim. Camdan misketi mıknatısın herhangi bir şekilde çekme kuvveti uygulamadığını görmüştük. O halde mıknatıs çekmez ifadesi burada nedir? Doğrudur çocuklar. Altıncıya bakıyorum. Mıknatısların zıt kutupları birbirini çekme kuvveti uygular. Az önce mıknatıslar bir araya geldiklerinde birbirlerine nasıl davranırlar bundan bahsetmiştik. Dedik ki aynı kutuplar birbirini iterler, istemezler. Benim aynımdan bir tane daha olmasın derler. Ama farklı kutuplar birbirini görünce çok sevinirler, birbirlerine yakınlaşırlar. O yüzden mıknatısların zıt kutupları birbirini çekme kuvveti uygular ifadesi doğrudur çocuklar. Yedinci ile devam ediyorum. Pamuk, kalem mıknatıs tarafından çekilen maddelerdir. Hemen örneğimi gösteriyorum size. Hatırlarsanız pamuktan bahsetmiştim. Pamuğu mıknatıs tarafından herhangi bir etki altında olmadığını görüyorsunuz. Kalem de neyden yapılıyor çocuklar? Tahtadan yapılıyor. Tahta örneğini de yine Uğur böceğiyle göstermiştim size. Mıknatıslar yine tahta üzerinde de herhangi bir çekme kuvveti uygulamazlar. O halde bu ifademizi biz yanlış olarak değerlendirebiliriz.
Sekizinciye bakıyorum. Esnek maddeler kuvvetin etkisi ortadan kalkınca eski haline geri döner. Evet, az önce örneğini verdim. Oyun hamuru dedim, esnek bir madde değildir. Ama bir süngerden bahsettiğimizde mesela çocuklar nedir? Elinizle bastırırsınız ya da bir topa şeklinin değiştiğini görürsünüz. Elinizi çektiğiniz an tekrar o malzemenin eski haline dönmesi onun esnek olduğu anlamına gelir. O yüzden bu ifademizi de doğru olarak değerlendiriyorum. Dokuzuncuya bakıyorum. Mıknatıs özelliğinin en yoğun olduğu kısım ortalarıdır demiş. Doğru mudur çocuklar bu ifade? Biz az önce ne dedik? Mıknatısın çekme özelliğinin en etkili olduğu noktalar uç noktalarıdır ve biz buna kutup dedik çocuklar, değil mi? Kutuplar demiştik. O yüzden bu ifade yanlıştır. Devam ediyorum. Mıknatıs alüminyum, altın, gümüş gibi maddeleri çeker demiş. Biz bunu ne dedik? Alüminyum, altın, gümüş gibi maddeleri, hatta tahta, cam, bakır, lastik örneklerini de verdik. Mıknatıs çekmez çocuklar. Bu yanlış bir ifadedir. on bire bakıyorum. Rüzgarın hızının artması yel değirmeninin de hızını hızlandırır. Evet, rüzgarın etkisiyle yel değirmeninin de dönme hızı ne olur çocuklar? Artar. Bunu da doğru olarak belirtiyorum. on iki. Arabanın hızını arttırmak için frene basarız. Fren arabanın ne olmasını sağlar çocuklar? Yavaşlamasını, belki de durmasını sağlar. O yüzden hızını arttırmak için frene basmak yanlış bir uygulama olur. on üçüncü ve son ifademe bakıyorum. Mıknatıs daha küçük parçalara ayrıldığında mıknatıslık özelliğini kaybeder demiş. Öyle miydi çocuklar? Hayır. Mıknatısı dedik, ne kadar küçük parçalara bölerseniz bölün, her parçanın yine kuzey ve güney kutbu oluşur. Böylelikle mıknatıs olma özelliğini devam ettirir. Bu ifadeyi de yine yanlış olarak değerlendiriyoruz. Evet. Değerlendirme çalışmamız bu kadar çocuklar. Burada bize önemli bir bilgi vermiş. Sizler için bunu okumak istiyorum. Aklınızda bulunsun. Bir mıknatıs sadece başka bir mıknatısa itme kuvveti uygular. Dünyadaki en büyük mıknatıs elli bin ton ağırlığında olup Hindistan'da bulunmaktadır. Bu önemli bilgi de aklımızın bir köşesinde kalmış olsun çocuklar. Evet, konuyla ilgili anlatımımız ve değerlendirmemiz bu kadar. Ama ben sizler için ders sonunda bir sürpriz hazırladım. Hemen bir bil bakalım kağıdı hazırladım çocuklar. Evet, bu bil bakalım kağıdındaki soruları sizler için hazırladım. Ders bittikten sonra, dersi izleyip tamamladıktan sonra bu soruları okuyup bana cevaplarınızı tek tek birincinin, ikincinin ve üçüncünün olmak üzere yorumlara yazmanızı istiyorum çocuklar. Evet, bakalım dersimizi ne kadar iyi anlamışız, bu dersten ne kadar keyif almışız, yorumlarda bunu görmek istiyorum. Tamam. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.